Dokunun rengi değişiyorsa ve o küçük kanserleri özellikle
Bitez Kadınlar Kahvesi'nde Bitez Belediyesi ve Universal Hospital Bodrum İşbirliği ile Sağlık Günleri kapsamında toplantı düzenlendi. Bitez Kadınlar Kahvesi'nde düzenlenen toplantıya Universal Hospital Bodrum'dan kulak, burun, boğaz ve baş ve boyun cerrahı operatör doktor Ahmet Murat Akşit konuşmacı olarak katıldı.
oradan da e, o teşhisli kırklı yaşlarında bir hanım, genç yaş olup o teşhislere de gittiğimiz olur. Ama bugünkü öncelikli konumuz sigara, alkolün yol açtığı, az önce bahsettiğim güneşin yol açtığı, yani bu yörede çok karşılaşılan kanser türleri. Gerçekten biz Ankara'da çalışırken hemen alarm zilleri çalar.
Operatör Doktor Ahmet Murat Akşit, kulak, burun, boğaz, baş ve boyun kanserlerinde erken teşhisin önemi konusunda kadınlara bilgiler verdi.
İlk başta biz kötüden başlarız. Kötüden başlıyoruz, bunlar basit boş demeyiz.
Bitez'de yaşayan kadınların yoğun ilgisi sayesinde sohbet havasında geçen toplantıda sigara ve alkolün zararları ve kanser oluşumunda aldığı rolden bahsedildi.
Eğer çok daha önce eğer farkına varılmış olsaydı, üç ay dört ay önce çok basit bir ışın tedavisiyle hallolur.
Kanserlerde erken teşhisin hayat kurtardığı vurgulandı.
Yine bu yörede böyle hastalıkların hem teşhisi hem tedavisi ülkenin dört bir yanında çok iyi yapıldığından eskisi gibi Ankara'ya hasta gitmez. Ama buradaki teşhis çok önemli. Sigara içiyor.
Toplantının sonunda Bitez Belediyesi yetkilileri operatör doktor Ahmet Murat Akşit'e katılımından ve verdiği bilgilerden dolayı teşekkür çiçeği verdi.
Böyle boğaz ağrısıyla geldi bana. Baktım ses tellerine. O zaman şimdiki alet edevat
Yetkililer Bitez Belediyesi'nin gerçekleştirdiği sağlık günlerinin çeşitli konularla devam edeceğini söyledi.
her iki kulağı da değil. İki salon.